Selamun aleyküm arkadaşlar, ben JX Katil. Arkadaşlar şimdi benim yaptığım birkaç tane config var. Onları yapamayan insanlar var. Daha detaylı anlatacağım bugün. Bugünkü config auto aim, yani aimbot gibi bir şey. Yani ben hani faydasını gördüm. Size de anlatacağım arkadaşlar. Linkini de vereceğim şeyden. Arkadaşlar şimdi bakın config'imize giriyoruz. Oğuzhan Kos'un yaptığı bir config arkadaşlar. Şimdi önce arkadaşlar aktive, bu aktive şeyimiz. Hani bunu aktif etmemiz için bu lazım. Config'imize giriyoruz arkadaşlar. Bakın bundan öncekilerde 720 piksellik bir görüntü şey yapıyorduk. Bu sefer 1080 pikselliğimiz var. Arkadaşlar 1080 pikselliği kopyalıyoruz, tamam mı? Ya da taşıyoruz. Buradan bakın şurada download yazıyor ya yukarıda. Ona bastığınızda cihaz hafızası diyorsunuz, tamam mı? Oradan Android diyorsunuz arkadaşlar. Data. Data'dan arkadaşlar buradan oyunumuzu bulalım. Hangisi olursa olsun. Tencent veyahut da hani mobil veyahut da PUBG Mobile Lite. Fark etmez arkadaşlar, ben mobile yapacağım. Çünkü bir dakika anlatarak gidelim. Mobil daha iyi ya cidden, hani mobilde zaten adamlara iki sıkıyorsun ölüyor falan filan. O yönden daha iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar config'imizi alalım buradan şu şekil. Şunu bir kopyalayalım arkadaşlar. Cihaz hafızası Android data. Data'dan iniyoruz. Oyun dosyamızı buluyoruz. Mobil veyahut da Lite hiç fark etmiyor. Ben mobile yapacağım. Files, U4 Game, Shadow, Shadow, Saved. Arkadaşlar bakın buraya geldik. Burada nereye atacağız? Şimdi arkadaşlar config yazıyor zaten üstte. Config Android yapıştır. Bakın dosya üzerine yazılsın mı diyor. Çünkü hani önceden bakın aimbot Oğuzhan Kaos'un şey vardı, bende yapmıştım. Bunu sizin için bir daha yapıyorum. Tüm dosyaları uygula, değiştir yapıyoruz. Arşiv başarıyla çıkartıldı arkadaşlar. Şimdi cihaz hafızası deyip tekrardan download'a gidin arkadaşlar. Hani indirdiğiniz yere bağlı veyahut da taşıdığınız yere görüntüle deyin buradan. Aimbot Oğuzhan aktife konuşamadım. Aktiveyi alıyoruz arkadaşlar. Kopyalıyoruz. Hoppala. Şimdi cihaz hafızası diyoruz arkadaşlar. Buradan tekrardan download'a basın. Aa, download diyorum pardon. Android. Android'e gireceksiniz arkadaşlar. Android'den data. Data'dan oyun klasörümüzü buluyoruz. Tencent, Files, U4 Game, Shadow, Shadow. Ondan sonra Savet. Arkadaşlar bakın burada da şöyle bir şey göstereceğim. Fırçamız çalışır mı bilmiyorum. Çalışıyor. Save Games. Gördünüz mü arkadaşlar? Save Games'e gireceğiz arkadaşlar. Durun bir dakika. Şunu şöyle bir kapatalım. Save Games'imize girdik. Bakın. Bence bakın şurada aktive yazıyor zaten. Gördünüz mü? Bakın.
Şu. Yanlış yer işaretledim, bir dakika. Şu. Yani görmüşsünüz de yine de göstereyim. Arkadaşlar aktiveye bastığınızda tüm dosyaları uygula diyoruz, değiştir diyoruz ve her şeyimiz hazır arkadaşlar. Şu an müsait değilim, oyuna girip gösteremiyorum. Ama yaptığınızda cidden hani yararını göreceksiniz arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız Instagram adresimden yazın arkadaşlar. Seviyorum sizleri, iyi günler.